İslam dininin temel dinamikleri hayatı nasıl inşa eder? İslam kişiye nasıl bir rota çizer? Din sadece bireysel bir ihtiyaç mıdır? Yoksa hayatın bütün alanlarına sirayet eder mi? Dinin fıtrat yolculuğuna katkıları nedir? Davet, tebliğ, İrşat, peygamber. Tebliğ ve irşat nedir? Tebliğ herkese farz mıdır? Tebliğ vazifesini üstlenen kişi hangi niteliklere sahip olmalıdır? Doktor Mustafa Güvenç'in sunumu, Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir ve Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanı Doktor Yaşar Seracettin Baytar'ın katılımıyla Peygamber Efendimizin örnekliğinde tebliğ ve irşat faaliyetleri konusunu konuşacağımız Dini Gündem, Çarşamba saat yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.